Evet arkadaşlar, dikkat edin hepinize merhaba. Bugün sizlere Camtasia 8 nasıl sınırsız yapılır? Daha doğrusu sınırsız değil. Onu tam bulamadım, bakmadım ama şey olarak yani 30 gün geçtikten sonra bir daha 30 gün yapabiliyorsunuz. Ondan sonra bir daha yapabiliyor musunuz bilmiyorum ama göstereceğim, orada söyleyeceğim. Bir dakika, kamera diyorum. Tamamdır. Şimdi başlata gidiyoruz. Çalıştır yazıyoruz. Çalıştır. Regedit yazıyoruz. Enter. Evet. Ondan sonra G'ye bakın. Bak. Kontrol F yapıyoruz. Yani CTRL bir de F yapıyoruz yani. CTRL'ye basıp tutup F'ye tıklıyoruz. Ondan sonra size vereceğim dromjmfile işte her ne boksa. CTRL C yapıyoruz, kopyalıyoruz. Alta vereceğim şeyini. CTRL V, sonrakini bul diyoruz. Arıyor şimdi. Evet, buldu. Şuna tıklıyoruz. Dromjmfile. Sesi yaklaşıyor. Ondan sonra şurada varsayılan çıkıyor. Bunu sil diyoruz. Evet. Tamam, silindi. Şimdi arkadaşlar yeniliyoruz böyle. Camtasia'ya giriyoruz. Bakıyoruz. Aa, ben size ilk başta kaç gün olduğunu göstermedim. Allah benim belamı var ya. İnanmazsınız belki diye. Bir gün kalmıştı. Burada bir daha yazıyor, bir gün. Vallahi unuttum ya, yemin ediyorum. Fotoğrafını çekseydim bari. Ondan sonra işte onu yapınca 30 güne yeniden reset attı kendine. Bakın arkadaşlar, bu ikinci kez oluyor mu bilmiyorum. Yani yine 5 gün falan kalınca çalıştır yapıp yeniden silip yine geri geliyor mu, şey oluyor mu bilmiyorum ama yani geri geliyor yani 60 günlük oldu şimdi işte ha. 60 günlük açılıyor.